Takımlara bakalım. Yine neden kötü bir gün geçiriyoruz bakalım. A D main. A D'nin de yarak gibidir zaten. Support main mid lane'im. Diğeri A D main. Bu da A D main. Mid'deki de support main. Bari support main'i buraya koysaydım, support'u buraya koysaydım da iki filimiz olurdu o zaman. Support main'le de oynayamıyoruz. Harbi harika yani. Nasıl yapmış ki bu lobiyi? üç beş oyun arka arkaya kaybettik. Günden beri. Boğaz düğümleten bir gün ya. A P gidebiliyorum galiba. As Bard Presence of Mind'ı tutabilirim A P gideceğim için. Şey bence bu. Az önceki Braum karşıda Ezreal oynuyor. Bu oyunu ölümüne oynamamız lazım. O Braum gameplay için adam kaybetmeli oyunu. Bunu, bunu da kaybetmeli yani.
Here is where the music starts.
Ölümüne tryhard olmalı bu oyun.
Do as I say.
O Ezreal'a kaybettirmem lazım. Bir de kim kazanıyor V S'de bilmiyorum. Kuşu Tristan almalı early level'larda herhalde ama Viktor'un ölmemesi lazım. Ölecek kadar bir lane değil. Viktor A D C'lere karşı güzel lane yapıyordu midde. En azından trade, trade yapma konusunda push'u alamıyor hiçbir zaman bu char. Muhtemelen E'si gelişene kadar ama.
All your memories just don't die.
Güzel. Ve tane Q'sunu ciddiye alıp flashlasaydım keşke. Çok kötü olmamış olmamalı, olmalı ama.
Us up.
Victor nasıl ölmemesi lazım sanki ya.
Memory.
Biraz X P'de geri olacağız herhalde.
A moving target lives longer. I like
Kennen ölsün ya. Tüh.
If you hunt me, I choose.
Ne oğlum ya? Jarvan'ın Gromp'una falan gitmeseydim keşke. Adam için endişelendik, o yüzden böyle oldu işler.
The hunt will
Hani base gitmek istemiyorum. Lane oynar mıyız? Kamplar bitti. Ne olur support. İyi, Bard da gitmiş.
are very people.
Kanka işini düzgün yap. Ne olur support ya. İnanamıyorum. Körlükte bana şu inke vurdurtuyorsun. Adamı zonlar mısın?
You skin is special.
Oğlum buna niye vurmuyorsun? Abi sen var ya iğrenç birisin ya. Hala Ezreal'a şekil yapıyor orada.
Forgiveness is hard, but so very worth it.
Özel bir kötülük gerçekten terletti harbiden yani. A P'ye gidiyorduk değil mi? Statik mi? Ulan oğlum o kadardır Kai'Sa oynamıyorum ki. Kai'Sa ile Ezreal'la iyi gidiyor oyunlarım. Diğer char'ları biraz oynayayım dedim. Elo düştüm.
Skin grows restless.
Şimdi de build falan unuttum. Statik Guinsoo Nashor yapıyorduk buna A P için herhalde. Onu yapalım. Kraken'e ihtiyaç yok gibi. Tırpan almadık bir de bu oyun. Eyvah, Grubs'a gitmiyorlar, bota geliyorlar.
Enemy
İşte bu hoşlanmadığımız bir durum. Yeah yeah.
them.
Ama hiç push vermeyeyim dedim. Freeze'li wave'de bıraktım kendimi. Base at artık. Adam aldı Grubs'ı kanka. Sen ruh hastası mısın? Nidalee Drake'de. Ruh hastası. Ruh hastası.
Exploit their mistakes.
Nasıl bir hastalık oğlum lan?
İnanılmaz bir şey ya. Grubs'a vuran bir support. Tek işi Grubs'ın garantileşmesi yani aldığımız belli değil. Botta görüyoruz.
This skin is fashioned for survival. Only. An enemy has been slain. Foolish quarry.
İhtiyaç olmadığında geliyorum diyorsun ha. Gerçi sıkıntı yok, gelsin. İyidir.
I will
Ward'un yok mu? üç tane ward'un var. Portal yesek ne yapacağız?
walked into that one.
Kampını dön tekrar setuplayalım. Ben statiğimi alayım. Buraya bir tane ward atmadık. Adam ne istiyorsam yapmamaya yemin etmiş. Yine vision'ımız yok. Bard mid'de.
Um,
Kötü tarafı işte bana vision almayınca kendine de vision almamış oluyor. Sonra Bard gankliyor bunu. Ben buraya kafa atacağım derken atmayalım madem. Drake'e girmiyor adam nedense.
target lives longer. Hit and move.
This place is too beautiful to be decimated by the void.
Ben oturup wave'lerimi temizleyeyim. Grubs'a gitmemize gerek yok. Bir tane iyi play yaptılar midde sonunda. Maze base'e muhtemelen. Beni görüyor mu?
This place is beautiful. I'm going to save it.
Niye böyle bota geldi adam? Ben koyacağım bu wave push'u. Ne kadar garip. Ne kadar garip Bard'ın buraya gelmesi var ya. Q Evolve'um gelmiyor aslında tırpan almadığım için ama küçük bir base atabilirim. Cannon Wave. Yetişirim buraya. Bard da uzak gibi.
For the rivers of poison flow through my soul.
İyi, güzel. Çok güzel hatta. Bunu da Triforce almış ha. Evolve'um yokken zorlanabilirim.
Strike hard.
Oğlum. <laughs> Bir level var Q Evolve'uma.
Survival is an instinct we all have.
Ne gördü bu?
I was spared for a reason.
Abi sen nasıl bir rahatsızsın ya? Susar mısın?
Fight or flight.
Ben adam base'e gitsin istiyorum. Vallahi yani iki saniye adam olamadı ya. iki saniye insan olamadı, adam olmak ne? İnsan olamıyor kadar. Sabahtan beri taciz pingleri atıyor adam, biliyor musun durduk yere?
This world has changed.
İki summon'ını da atmış olmalı bence adam.
I can make a difference.
Kimse gelmiyor bana, ölmeyi kabul edeceğiz o zaman. Ne amına koyayım. De bayağı güçlüymüş lan. Blue'umu buraya kullanmalıydım herhalde ya. Rakan connect olduğu için vision'ım yoktu. Beklemiyordum bunu ama. Biz mid kuleyi kaybetmişiz, onu da geç fark ettim. Belki mid'e gidebilirdim.
I can make a difference. Has been destroyed. This suit has
Bir de geldi. Ha, buraya da W atmayacaksam. Eyvah.
Enemy.
Çok üzücü ya. Ne kadar useless'lar ya. Ya şurada barda nasıl W atmıyor abi? Ne boka yarıyor o zaman? T P'miz nerede oynayacaksak? Veya bırakalım. Benim vücut zaten mid'e gitti. Bırakacaksın böyle pozisyonu normalde. Allah'ın belası server ya. Allah'ın belası server abi. Elin kolun bağlı, anasını siktiğimin her oyununda el kol bağlı ya. Bir fighter Rakan'ımız en son mu girer abi? Fight'ın olduğu yerde bir tane ward yok. Support oyuncumuz var sözde. Bir tane ward yok içeride pitte.
An enemy has been slain. The need. The itch. Time to hunt. Stay alert.
E tuşu bak geç bastı yine. Az siktir be. Bunlar da girmedi. Vay amına koyayım. Bayağı zayıf olmalıyız veya bayağı pussy olmalıyız. Drake'e başlıyoruz abi.
Hold out the
Ne olur E Q at. Ah.
That's five.
Kim geliyor? Güzel play. Sonunda Rakan bir şey yaptı oyunda. Ben bu adama karşı tutamam inhibi. Fazla fet.
Surviving the void.
Ölmüş olabilirim. Yardım pingi atan orospu çocuğu kim kanka oraya? Burayı tutun. Burayı tutun. He tutarız amına koyayım. Al sana tuttum orayı.
Şu Atakan'ı aldıktan sonra buraya pushlamaya devam etmek büyük, büyük hastalık, büyük hastalık. Base atmamak. Çoktan base'e gelmeleri lazım. Inhibi tutacağız çünkü. Biz abi Atakan'ı aldığımız gibi base kestleriz. Bunlar ama içgüdüsel olarak çok kötü olduğu için ayıkamıyorlar durumu. Hiçbiri gelmiyor. Ben de dedim W Evolve'umu alayım, iki tane minyon daha alıp. Keşke hiç suratına bakmasaydım bile. Çok saçma geldi ama biliyor musun? Görüntü çok saçma yani. Ben base'e gidiyorum. Benim iki tane dangalağımdan bir tanesi base'e gelemiyor inhib tutmaya. Sanki şey adam Wolf kampı alıyor. Inhib lan bu. Orospu'nun oğlu.
I need to gather my strength.
Diyoruz mu buraya?
Is why I one kill is all it takes.
T P'de mi öldü lan adam? What the fuck? Viktor da güçlenmiş şaka maka. Ne vurabilir miyiz? Bard ultisine flash veririm vallahi ama.
Hunt.
Hep bir tane ward ataydım lan.
Has destroyed. That's
Allah Allah.
I'll be back. Has destroyed.
Blade satılır mı? Hadi Blade'i satalım. Evolve'um gitmiyor olmalı. Tek lifesteal'ımı kaybettim ama.
World is changing.
Devam edebilir miyim acaba? Bir wave daha alayım bence.
Void rule number one. Don't die.
Ne oluyor ya?
A moving target will be.
Get up, stand firm, strike hard.
Tristana'ya lazım. Rakan flash'ı lazım buna.
I like it. I just might stay.
Mega Gnar oynamayacak mı burayı? Çık o zaman çık. Nidalee iyi target değil gibiydi ya. Tristana'yı bulamadık mı? İyi oynamadım bu fight'ı. Daha farklı olmalıydı. Minion wave'i geldi bir de, o da çok kötüydü.
Those peaches I smell.
Ne mi yapacağız? Bilmiyorum ki. Daha fazla damage veren bir şey de alınabilirdi belki.
This is forgiveness is hard. They will come. Will be forgiven.
O ne?
Damn it. Damn it.
Bir tane diver'ım yok mu şuraya ya gerçekten? Oyna şurayı.
Adamlar mal gibi oynuyor. Bütün W'larıma kafa atıyor falan herifler, şaka gibi yani. Rakan ama gelip pozisyon almıyor sanki öyle şey için. Girmek için. Benim ilk hamleyi yapmam gerekiyor. Zhonya'm da var. Tekrar böyle bir pozisyon görürsem aynısını deneyebilirim. İçeri gir, zaman kazan, Rakan yetişsin tarzı. Hmm, buralar pinkli mi acaba?
The hunt is on.
Nasıl wave yok ya? Bu. Olay bu yani. Harbiden olay bu. İzin verseler, izin verseler bak bu kadar zor olmak zorunda değil. Birazcık davranışlarını düzeltecekler sadece. Konuşmayan adamları tebrik ediyorum, solo lane'leri. Rakan'ın pingler falan ne abi? Rakan, Rakan neyin kafasını yaşıyor hiç anlamadım yani. Yayını falan mı dinliyor adam? Yayını dinliyor da ona mı tilt oluyor anlamıyorum ki. iki saniye ciddi olsa daha kolay kazanacağız. Ezreal'dan aldığımız iyi oldu bu arada. İyi, iyi pes etmedik yani. O karşı Ezreal benim az önceki Braum kanka. Leş gibi trade'ler yapan, nereye gideceğini bilmeyen adam. Bu A D karşıya geldi. Elos'unu aldık. Onu snipe'laya snipe'laya aldım oyunu bu arada. Güzel. Güzel sonuç. Düzgün play'ler abi, Kaisa ve Ezreal olmadan düzgün play sunmak çok zor oluyor. Bunlar adam akıllı taşıyabiliyor işte, görüyorsun. Dün bayağı gergindik abi, bugün daha ez gibi. Bugün de çok kötü başladım normalde. Verilen insanlar insan değil yani. Baksana başladım oyunlara, yayına bunlarla başladım. sekiz on üç bir yedi. Kaisa Ezreal'dan falan devam etmek lazım yani.
You gotta fill it up with sunshine.
Gotta make up your mind and get on with your life.